Hristiyanlıkta akıl ermez inançlar. Sual. Hristiyanlıkta belli başlı inançlar nelerdir? Cevap. Hristiyanların inançlarından bazıları şöyledir. 1. Biz de tek ilaha inanırız. İlah birdir, aynı zamanda üçtür. Üç, bir demektir. Üç tane bir, birbiriyle çarpılırsa yine bir çıkar. Tanrı'nın üç sıfatı vardır. Bir bardak suyun da üç hali var. Sıvı, katı ve buhar. Ama su aynıdır. İşte biz de ilahı böyle biliyoruz. Yani baba ilah, oğul ilah, kutsal ruh İsa. Bu eskiden böyleydi ama şu anda işleyen ruh İsa'dır. Şimdi biz Tanrı olarak Tek olan İsa Mesih'e inanırız. İsa tek olunca tek Tanrı'ya inanmış oluyoruz. Tanrı Tevrat'tan sonra İsa Mesih vasfına büründü. Baba Tanrı'dan Oğul Tanrı oldu. Sonra da İsa Mesih oldu. Yani şimdi İsa Mesih'ten başka Tanrı yoktur. Böylece biz de tek Tanrı'ya inanmış oluyoruz. İsa göğe çıkınca Babanın sağına oturmuştu. Sonra Baba Tanrı İsa ile birleşti. Tek Tanrı oldu. Şimdi o Tanrının adı İsa'dır. Böylece biz de tek Tanrı'ya inanmış oluyoruz. 2. Her çocuk günahkar doğar. İsa bu günahlara fidye için öldü. Tanrı insanların günahını affettirmek için kendi oğlunu haçta öldürtmüştür. Başka çare bulamadı. Mecburen biricik oğlunu feda etti merhametinden böyle yaptı. Kutsal kitabımızda, Tanrı merhametsiz olsaydı, herkese kendi borcunu ödetirdi. Adil, merhametli olduğu ve dünyayı çok sevdiği için, herkesin affolması için biricik oğlunu feda etti diye bildiriliyor. Tanrı'nın bir planı vardı ve bunun olması gerekliydi. Çünkü kutsal kitapta her şey kanla temizlenir ve kan dökülmeden bağışlama olmaz diye yazılıdır. Musa zamanında İsrail halkı günahları için kurban keserler ve günahları bağışlanırdı. Ama İsa'da böyle olmadı. Çünkü o Tanrı'nın kuzusuydu. İsa Mesih bütün günahkar insanlar için son kurban oldu. Onun kanı bizlerin günahlarını bağışladı. Bütün dünya günahsızdır. Artık başka bir kurbana ihtiyaç yoktur. Mukaddes kitabımızda kurtuluş için İsa'nın kurban edilmesi kafidir diye bildiriliyor. İsa son kurbansa, günahlarımız affolmuşsa, ne diye misyonerlerle dünyayı Hristiyan yapmaya çalışıyorlar ve papazlar ne günahı çıkarıyorlar diye sormayın. O işe sizin aklınız ermez. Hristiyanlık dinini sizin aklınız mantığınız almaz. Yani Hristiyanlık size saçma gelebilir. Tanrı sizin gibi düşünmez.'' 3. Vaftiz ve İşai Rabbani denilen iki önemli ayinimiz vardır. Vaftiz, Hristiyanlığa kabul ayinidir. Kilisede yapılır. Vaftizle doğuştan gelen günahtan temizlenmiş oluruz. İkinci ayin olan İşai Rabbani, Öşarist veya Mas Komünyon veya Holy Komünyon denir ki kutsi paylaşma demektir. İşai Rabbani veya Ehvaristiya kurban ayininde ekmek ve şarabın konulduğu ve etrafında cemaatin toplandığı taşa altar denilir. Bu ayinde de müzik bulunur. Mukaddes olan ekmek kırılınca, kurban icra edilmiş, ekmek şaraba batırılıp yenilince de Tanrı ile manevi olarak birleşme olur. Yani mayalı veya mayasız bir parça ekmekle bir miktar şaraba papaz okuduğu zaman ekmek İsa'nın eti, şarap da kanı olur. Kilisede bu ekmek ve şarabı aramızda paylaşarak yer içeriz. Böylece İsa kurban edilmiş ve yenilip içilmiş olur. Biz Hristiyanlar böyle onun etini yiyip kanını içerek onunla birleşiriz. İşlemiş olduğumuz günahlar bu şekilde Tanrı'nın oğlunu kurban ederek affolur. 4. İncillerimizin durumuna sizin aklınız ermez. Bunlar, kutsal ruhun yönlendirmesiyle, tanrısal vahiy yoluyla İsa Mesih'in hayatından kesitler, öğütler, uyarılar ve İsa'nın elçileri tarafından yapılmış olaylar ve söylenmiş sözlerdir. Yani asırlarda düzeltiyoruz, değiştiriyoruz, biz hala tam anlamadık, siz nereden anlayacaksınız demek istiyorlar. 5. İnsanlar Tanrı'ya dua edemez. Ancak papazlar dua edebilir ve herkesin günahını affedebilir. Kutsal kitabımızda doğru olan bir kişi bile yoktur diye bildiriliyor. 6. İnsanın ruhunu ancak papazlar temizler. Bedense daima günahkar kalan çirkin bir şeyden ibarettir. Yine kutsal kitabımızda yasanın gereklerini yani dinin emirlerini yapmakla hiç kimse Tanrı katında aklanmaz diye bildiriliyor. 7. Papa günahsızdır. Onun her yaptığı iş doğrudur. Çin Fafuru ve iki Cizvit Papazı Sual Cizvit ne demektir? Çin Fafuru'nun Cizvit Papazlarına sorduğu sualler nelerdir? Cevap Cizvit, 1512'de papazların kurduğu bir misyoner derneğidir. İlk defa, iki cizvit papazı, Çinlileri Hristiyanlığa davet için Kanton şehrine gelmişti. Kanton valisinden Hristiyanlığı anlatmak için izin istediler. Vali bunlara önem vermediyse de cizvitler onu her gün gelip rahatsız ettiklerinden, sonunda ben bu mesele için Çin fafurundan yani kralından izin almaya mecburum, kendisine haber vereceğim dedi ve meseleyi Çin fafuruna bildirdi. Gelen cevapta bunları bana gönderin, ne istediklerini anlayayım denildiği için cizvitleri Çin'in merkezi olan Pekin'e yolladı. Bu durumdan haber almış olan Budist rahipler telaşa düştüler ve bu adamlar Hristiyanlık adı altında ortaya çıkan yeni bir dini halkımıza telkin etmeye çalışıyorlar. Bunlar Budayı tanımıyorlar. Böylece halkımızı yanlış bir yola sokacaklar. Lütfen onları buradan kovun diye Fafura yalvardılar. Fafur önce ne söylediklerini bir anlayalım, ondan sonra karar veririz dedi. Ülkenin sayılı devlet ve din adamlarından oluşan bir meclis kuruldu. Cizvitleri bu meclise davet ederek, yaymak istediğiniz dinin esasları nedir anlatın dedi. Bunun üzerine cizvitler şöyle anlattılar. Yeri ve göğü yaratan ilah, Tanrı birdir, fakat aynı zamanda üçtür. Tanrı'nın biricik oğlu, ve Ruhul Kudüs'te birer ilahtır. Bu Tanrı Adem ve Havva'yı yaratıp cennete koydu. Onlara her nimeti verdi. Yalnız bir ağaçtan yememelerini emretti. Şeytan Havva'yı aldatıp Tanrı'nın emrine karşı geldiler ve o ağacın meyvesinden yediler. Bunun üzerine Tanrı onları cennetten çıkardı ve dünyaya gönderdi. Burada onların evlatları, torunları ortaya çıktı. Fakat bütün bunlar dedelerinin işlediği günahla kirlenmiştir. Hepsi günahkardır. Bu hal tam altı bin yıl devam etti. Nihayet Tanrı, insanlara acıdı ve onların günahını affettirmek için kendi öz oğlunu onlara göndermekten ve bu biricik oğlunu günah kefareti için kurban etmekten başka çare bulamadı. İşte bizim inandığımız Tanrı'nın oğlu olan İsa budur. Arabistan'ın kuzeyinde Kudüs denilen bir şehir vardır. Kudüs'te Celile denilen bir yer, Celile'nin de Nasıra köyünde Meryem isminde bir kız bulunuyordu. Bu kız Yusuf ismindeki bir marangozla nişanlanmışsa da henüz bakireydi. Bu kız bir gün tenha bir yerde bulunurken Ruhul Kudüs gelip ona Tanrı'nın oğlunu ilka etti, koydu. Yani kız bakireyken hamile oldu. Bundan sonra nişanlısıyla Kudüs'e giderlerken, Beytüllahim'de bir ahır içinde çocuğu oldu. Tanrı'nın oğlunu ahırdaki yemlik içine koydular. Doğuda bulunan rahipler, onun doğduğunu, gökte birdenbire yeniden peyda olan bir yıldızdan öğrenerek, hediyelerle onu aramaya çıktılar. Ve nihayet bu ahırda buldular. Ona secde ettiler. Tanrı'nın oğlu İsa, 33 yaşına kadar vaaz etti ben Tanrı'nın oğluyum, bana inanın, sizi kurtarmaya geldim, dedi. Ve ölüleri diriltmek, amaların gözünü açmak, topalları yürütmek, cüzdanlıları tedavi etmek, denizde fırtınaları durdurmak, iki balıkla on bin kişiyi doyurmak, kışın meyve vermediği için bir incir ağacını bir işaretle kurutmak gibi birçok mucizeler gösterdiyse de, az sayıda insan ona inandı. Nihayet hain Yahudiler onu Romalılara şikayet ettiler ve onun haça gerilmesine sebep oldular. Fakat İsa haçta öldükten üç gün sonra tekrar dirilerek kendisine inananlara göründü. Bundan sonra göğe çıkıp babasının sağ tarafına oturdu. Babası da dünyanın bütün işlerini ona terk etti. İşte bizim dinimizin esası budur. Buna inananlar öteki dünyada cennete, inanmayanlarsa cehenneme gideceklerdir dediler. Bu sözleri dinleyen Çin fafuru papazlara dedi ki, Siz Tanrı hem bir hem de üçtür diyorsunuz. Bu iki iki daha beş eder gibi manasız bir sözdür. Bunu açıklayın. Bu Tanrı'nın bir sırrıdır. İnsanların aklı buna ermez. Yeri, göğü ve bütün alemi yaratan çok kudretli Tanrı, kullarından birinin işlediği bir günah için onun bu işten haberi bile olmayan bütün soyunu nasıl günahkar sayar? Bunların affı için nasıl olur da kendi öz kurban etmekten başka çare bulamaz? Tanrı aciz olur mu? Bu onun büyüklüğüne yakışır mı hiç? Bu da Tanrı'nın bir sırrıdır. Sır açıklanamaz, sadece inanılır. İsa bir incir ağacından mevsimsiz meyve istemiş. Ağaç vermeyince onu kurutmuş, Mevsimi olmadan meyve vermek bir ağacın yapamayacağı bir şeydir. Buna rağmen İsa'nın buna kızıp ağacı kurutması mucize midir zulüm müdür? Bir peygamber size göre bir ilah bunu nasıl yapar? Bu işler manevi işlerdir. Tanrının sırlarıdır. İnsanların akılları buna ermez. Size izin veriyorum. Gidin, Çin'in istediğiniz yerinde misyonerlik yapın. Papazlar çıkınca Fafur meclistekilere şunları söyledi. Çin'de böyle saçmalara inanacak bir ahmağın bulunacağını sanmadığım için bu papazların böyle hurafeleri anlatmalarında hiçbir mahsur görmedim. Eminim ki bunları dinleyenler dünyada hurafelerle dolu ne ahmak milletler bulunduğunu göreceklerdir. Diyaul Kulüp